Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon heart gold Version tam çözüm bölüm otuz yediye hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde efsanevi Pokemon avımız başlamıştı ve efsanevi Pokemon'lardan üç kuşu, Articuno'yu, Zapdos'u ve Moltres'i yakalamıştık. Bakalım bu bölümde bizi hangi efsanevi Pokemon'lar bekliyor? Ben hemen Johto bölgesine doğru yolculuk yapmaya başlayabilirim ve Johto bölgesine uğrayacağım yer Cherry Grove şehri. Evet, Pokemon avına Cherry Grove şehrinde devam edeceğiz ve bu bölümde iki efsanevi köpeği yakalayacağız. Evet, sıra geldi efsanevi köpekleri. Efsanevi köpekleri zaten biliyorsunuz. Entei, Suicune ve Raikou. Ben bu bölümde Entei ve Raikou'yu, iki tane Johto bölgesi dolaşan Pokemon'ları yakalamak istiyorum. Hemen Johto bölgesine gelip Pokegear'dan haritayı açıp Pokemon'ların nerede olduklarını görmek istiyorum. Evet, bir tanesini görür gibiyim. Diğerinin nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Belki alt alta üst üste durdukları için onları göremiyorumdur. Bilmiyorum. Tamam. Bu iki Pokemon sabit değiller. Onların durdukları yerler belli değil. Haritada sürekli dolaşıyorlar. Ve siz bölge değiştirdikçe, şu an Rota yirmi dokuza geldim. Pokemon'lar yer değiştirdi. Hemen tekrar bir bakalım. Evet, yerlerini değiştirmişler. Şu an Entei'yi de görüyorum. Ben Cherry Grove şehrinde bir girip bir çıkarak Rota yirmi dokuzla Cherry Grove şehri arasında giderek iki Pokemon'dan birinin buraya gelmesini istiyorum. Buraya geldiklerinde onları yakalayacağım. Tabii onlar buraya gelmeden önce biraz hazırlık yapsam hiç fena olmaz. Eng'i başa koymak istiyorum ve Eng'e bir tane skill öğretmek istiyorum. Öğreteceğim skill'in adı da neydi neydi neydi? Taunt. Evet, ya da Taunt diye okunuyor sanırsam. O skill'i hemen ona öğretiyorum. Evet, T M on iki Taunt. Onu Eng'e öğreteceğim. Eng. Hadi yeni skill öğrenme, yeni hareket öğrenme vakti geldi. Ben direkt Dark Pulse'u sileceğim. Dark Pulse benim pek işime yaramadı Eng'de. Neyse, hiç önemli değil. Bundan sonra Dark Pulse pek lazım olmayacak zaten bana. Çünkü Sokka'nın Bug type saldırısı var. Evet. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken ne? Hı, tabii ki iki şey arasında gidip gelmek. Hadi bakalım, gerçekten Pokemon'ları bulabilecek miyiz? Bu dolaşan Pokemon'ları bulması gerçekten bazen zor olabiliyor. İstediğiniz yere bir türlü gelmiyorlar ama ben gelene kadar burada bir ileri bir geri yaparak devam edeceğim. Tamam, hala aynı yerdeler, kuzeydeler. Bir an önce güneye gelseler de onları yakalasam. Onları bulmak yeterli değil ama onları bulduktan sonra onları yakalamak ayrıca zor olacak. Neden derseniz, çünkü bu Pokemon'da da kaçma özelliği var. Siz savaşa başladığınız an iki tane özelliğinden dolayı bu iki Pokemon da sizden kaçabiliyorlar. Bu özellikler ne? İlki onların genetik özellikleri.
Yani maç başlar başlamaz o genetik özellikleri kullanarak sizden kaçabiliyorlar. Flat out deniyor galiba ona sanırsam, adından emin değilim ama ilk round kaçmasını sağlayan genetik bir özellikleri var. Onun dışında o dört tane, biliyorsunuz her Pokemon dört tane harekete sahiptir. dört hareketinden biri Roar. Roar saldırısıyla, Roar hareketiyle Pokemon rakibinden kurtulabiliyor. Yani bizim bu iki saldırıyı da önlememiz lazım onları yakalamamız için. Bu konuda devreye Eng giriyor. Eng'e biraz önce öğrettiğim saldırı hareket Taunt, bir Pokemon'a karşı kullandığınız zaman o hareketi karşı tarafın sadece saldırı sal-, saldırı hareketlerini kullanmasını sağlıyor. Bu ne demek? Kaçma hareketini yani Roar'ı kullanamayacak demek. Onun dışında Eng'in bir diğer hareketi ise, e, Mean Look. Mean Look'ta bir Pokemon'un genetik özelliği sayesinde kaçmasını engelliyor. Bu iki saldırıyla, bu iki hareketli bu efsane Pokemon'ların benden kaçmasını önleyeceğim. <laughs> Tabii ki bunu başarmam için ilk önce Pokemon'ları bulmam lazım. Ondan sonra, e, bu hareketleri kullanmaya başlamam lazım. Ve bu Pokemon'lar biraz ısrarcı galiba bugün. Normalde bu kadar, ya ben Pokemon bulma konusunda biraz şanssızım galiba. Daha önce de hep böyle oldu. Pokemon'ları bulurken çok vakit kaybediyorum. Pokemon'ları bulmaktan kastım dolaşan Pokemon'ları bulmak. Yani dolaşan Pokemon'lar köpekler. Bu köpekleri bulmak benim için gerçekten biraz yorucu oluyor. Çünkü ben biraz şanssızım. Ee, buraya bir iki defa ileri geri gittiğinizde gelebilirler. Ama ben nedense her seferinde on on beş defa ileri geri yapmak zorunda kalıyorum. Ve bir tanesi Raikou geldi. Şu an tam olarak burada duruyor. Bu arada bu ileri geri hareketi rota işte yirmi dokuzda Cherry Grove yap. Şurada Cherry Grove'da yaptığım hareketi siz başka bölgelerde de yapabilirsiniz. Burada önemli olan bölge değiştirmek sadece. Tamam. Ee, Raikou burada olsa gerek. Pokemon'un başta ve savaşmaya hazırız. İşte bu. Pokemon karşımda. İşte efsane Pokemon'lardan Raikou. Elektrik köpeği. Şu an tam karşımda duruyor ve ona karşı kullanacağım Pokemon Eng. Çünkü onun saldırıları, e, kaçma önleyici saldırıları burada çok ama çok işe yarayacak. Evet, ben Mean Look'la başlıyorum. Bu sayede genetik özelliğini kullanıp kaçamayacak. Bakın şimdi ilk burada ne yazıyor. Evet. Raikou can't escape dedi. Kaçmayı kullandı ama başaramadı. İlk roundu böylece biz kazandık diyelim. Tamam. Şimdi kullanacağım saldırı Taunt. Taunt dediğim gibi rakibin sadece saldırı sağ skill'lerini kullanmasını sağlıyor. Ama bu çok uzun sürmüyor. iki ile Roar'ı kullanmaya çalıştı ama Taunt yüzünden kaçamadı. Tamam, harika. iki ile beş round arasında sürüyor. Yani ben bu Taunt'u sürekli kullanmak zorunda kalacağım. Şimdi Pokemon'un leveli çok yüksek. Arada yirmi sekiz level fark var. Ama Air Slash'ın power'ı düşük. Onun dışında rakibi elektrik Pokemon olduğu için, karşıdaki Pokemon elektrik Pokemon olduğu için uçan tip saldırılardan çok fazla etkilenmeyecek. Bu saldırı sayesinde Pokemon'un gücünü oldukça azaltabilirim. Tamam. Bir round Geçti bile. Sanırsam bu roundda saldırabilirim. Kaçmaz. Bilmiyorum. Taunt'u kullansak mı? Taunt kullanalım tekrar. Quick Attack kullandı. İlk saldırıyı o yaptı. Sıkıntı değil. Biz Taunt'u kullandık ama fail. Ha, Taunt şimdi geçti. Taunt geçtiği zaman Wear off, wear off, evet, wear off yazdı. O yüzden bir kere daha bunu kullanmamız lazım ki tekrar Roar'ı kullanıp kaçmasın. Tamam, şimdi ona saldırabilirim. Bir kere daha vuracağım. Böylece kaçan Pokemon'ları bu iki saldırıyla engelleyebiliyoruz. Enk de bunu çok güzel başarabiliyor. Bunu diğer oyunlarda da yapabilirsiniz. Bu sadece Pokemon Heart Gold'a özel bir durum değil. Bütün oyunlarda eğer rakibiniz kaçan bir Pokemon'sa bu iki saldırıyla onu sıkıştırabilirsiniz. Aynı benim yaptığım gibi. Şimdi bu round Poketop'u atmaya başlayacağım. Ee, saat biraz geç, hava karanlık. O yüzden Dusk Ball kesinlikle burada işe yarayacaktır. Bu köpekleri yakalama ihtimali diğer efsane Pokemon'ları yakalama ihtimalinden biraz daha yüksek diyebiliyorum. Çünkü bunların kaçma olasılıkları çok fazla. Ee, onu kapatmak için, örtmek için yakalanma olasılıkları biraz daha yüksek. Ama işte Taunt da bunu örtüyor zaten. Birbirlerini götürüyorlar. Sürekli Taunt kullandığım için ee, ben sürekli round kaybetmiş oluyorum. Her neyse, ama pes etmiyoruz. Dusk Ball atmaya devam ediyoruz. Dusk Ball benim elimdeki en güçlü Poke topu şimdilik ve Raikou'nun gücü de oldukça fazla. Yeterince indiremedim gücünü ama yeteceğini umuyorum. Tamam, bir Dusk Ball daha atabilir, atabilirim. Taunt'un etkisi hala geçmedi. Yazıları okumak bu oyunda, Pokemon oyunlarında bence çok ama çok önemli. Bazılarımız hani çok konuşuyorlar da yazıları okumuyor ya da savaş sahnelerinde de aynı. Bazen ben de kaçırıyorum, dikkatimi dağıtabiliyorum. Özellikle konuştuğum zamanlar ki videolarda hep konuşuyorum. Durum böyle oluyor ama yazıları okursak gerçekten çok işimize yarıyor. Mesela Taunt'un şu an geçtiğini biliyorum çünkü yazıları takip ediyorum. Şimdi Taunt'u kullanacağım. Paralyze var. Eğer Paralyze çalışırsa ve ben kıpırdayamazsam, o da Roar'ı kullanırsa kaçmış olacak. Ama neyse ki kullanmadı. Quick Attack kullandı. Ben de Taunt'la onu kendime çektim. Bu arada elektrik saldırılarından Enk çok fazla etkileniyor. O yüzden pot basarak da bir iki round kaybedebilirim. Neyse ki üstümde bayağı bir Hyper Pot var. Hyper Pot sayesinde bundan kurtulabiliriz. Onun dışında ben e, Full Heal de kullanmak istiyorum. Paralyze olması hiç hoş değil. Taunt'u kullandığımda birdenbire Enk kitlenirse, kıpırdayamazsa bu beni çok kötü etkiler. O yüzden hemen bir Taunt kul-, şey, e, Paralyze Heal ya da Full Heal kullanacağım. Paralyze Heal, üstünde Paralyze Heal olduğunu düşünmüyorum. O yüzden direkt Full Heal kullanacağım. Sesim biraz kısık. Ee, belki fark etmişsinizdir. Sesim birden kısıldı. Yani bugün, e, sesimin hiç böyle olduğunu fark etmemiştim. Videoya başlayınca sesimde bir tuhaflık olduğunu fark ettim. Nedenini de hiç bilmiyorum. Ee, biraz yorgun olduğum için olabilir. Her neyse. Ee, ben Taunt'un etkisinin geçtiğini gördüm. Tekrar Taunt'u kullanıyorum. Bu arada Taunt'u dokuz on bir defa kullandık. Ben mi yanlış gördüm? on bir defa şimdiden kullandık. Raikou'yu bir an önce yakalasak hiç fena olmaz. Ve elektrik saldırıları saldırmaya devam ediyor. Umarım bizi paralize etmez. Paralize etmesi bizim için çok ama çok kötü. Full health kullanacağım için bir round direkt kaybedeceğim. Evet, bir Dusk Ball daha. Hadi Raikou, artık yakalanman gerekiyor senin. Hayır, yakalanmadı. Yine Poke topunu kırdı ve Quick Attack'la saldırmaya devam ediyor. E, gerçekten çok zor durumda. Çünkü rakibi bir elektrik Pokemon'u ve aynı zamanda bir efsanevi Pokemon. Ne kadar level avantajı olsa da elektrik saldırıyla gerçekten Engin canını çok sıkıyor. Tamam. Ee, bir Quick Attack'ta Taunt'un etkisi umarım geçmemiştir. Evet, bu round geçmiyor. Bir sonraki round geçecek. Hadi bir Dusk Ball daha atıyoruz. Bu arada iki roundda geçecek diye bir şey yok Taunt'un etkisi. Taunt'un etkisi iki ile beş round arası sürüyor. Ve üç yoksa hayır, üçüncü punkt sallanışta çıktı. Çok yakındı, neredeyse yakalıyorduk. Bir Spark daha geldi. Bu Pokemon'u bayağı yaralayacaktır. Ama umurumuzda değil. Devam edeceğiz Poketopu atmaya. Ne de olsa Eng, e, level avantajından dolayı Raikou'nun karşısında çok güçlü duruyor. Tamam. Ee, Taunt'un etkisi geçmiş. Bir Taunt daha kullanmam gerekiyor. Bu arada Taunt, Taunt sayısı da oldukça kısıtlı. Ya bu kadar kullandığımıza inanamıyorum. Hangi ara bu kadar kullandık yoksa Taunt'u da halbuki yeni öğrettim. Yani Taunt'un az olma ihtimali de yok. Her neyse, e, moral bozmak yok. Poketopu atmaya devam. Bir Dusk Ball daha atıyorum. Hadi. Hadi Raikou. Gel artık takıma katıl. Çok güzel bir efsane Pokemon koleksiyonu yapmaya çalışıyorum ve sen de orada gerçekten çok hoş dururdun. Elektrik köpeği olarak. Bütün köpekleri yakacağım. Yakalayacağım Suicune'u, Raikou'yu, Entei'yi. Yani senin de orada olman daha doğru değil mi? Tamam, bir Dusk Ball daha atıyoruz. Dusk Ball burada çalışmalı. Hadi ama Raikou, katıl artık aramıza. Hayır, Poketopu sallanmıyor bile. Bu hiç adil değil. Onu bir an önce yakalamam lazım. Bir quick attack daha geldi. Pokemon'un gücü gerçekten çok az. Ama bu round ne olursa olsun benim taunt kullanmam gerekiyor ki Raikou kaçmasın. Tamam, bir taunt daha kullandım. Gel gel işaretini yaptı Eng. Bu demek oluyor ki bir meydan okuma. Tamam, bir Spark daha. O Spark elli altı canımı götürmez umarım. Kritik vurdu. Ee, Eng düştü. Eng düştüğüne göre Pokemon artık kaçabilir. Evet, çünkü, çünkü hayır, bu çok kötü oldu. Çünkü artık e, Minion'un yok. Bu da demek ki Raikou'nun genetik özelliği çalışabilir. Tamam, ben bir Poketopu daha açacağım. Belki bunda gelir. Hadi, hadi bir Dusk Ball. Hadi, Eng'i kaybetmemiz çok ama çok kötü oldu. Hayır, bunda da gelmedi. Genetik özelliğini kullanacak ve kaçacak. Evet, Vahşi Raikou kaçtı. Evet, başarısız olduk ilk, ilk denememizde. Tamam. Şimdi Pokemon'u bulup hemen geri döneceğim.
Evet, Raikou'yu tekrar buldum. Tekrar Raikou aramıza katıldı. Bu sefer onu yakalayacağıma inanıyorum. Ama bu seferki, e, maçımız biraz daha farklı olacak. Bu seferki maçımız... Bu arada, e, eğer Raikou'yu bulursanız buradaki animasyon müziği biraz farklı çıkıyor. Yani bir Pokemon'la karşılaştığınız zaman bir savaş müziği çalar ve o savaş müziği, e, bu efsanevi köpekler için farklı çalıyor. Tamam, Raikou'yu şu an tam karşımda. Geçen sefer yakalayamamıştım ama bu sefer yakalayacağım. Neden? Çünkü Master Ball kullanacağım. Master Ball'la onu direkt yakalayacağım. E, Entei'yi daha normal şartlarla yakalayacağım. Çünkü Raikou bir elektrik Pokemon olduğu için Engi fazla z-, zorluyor ve bu Pokemon'ları bulması gerçekten ama gerçekten çok uğraştırıyor. İleri git gel git gel git gel, bölgeye gir çık gir çık gir çık, bayağı yorucu olabiliyor. Ben de en azından bunlardan bir tanesini e, Master Ball'la yakalamak istedim. Raikou'ya nickname vermeyeceğim. Raikou böyle bu isimle gayet hoş. Şimdi sıra geldi Entei'yi bulmaya. Tabii karşıma bir vahşi Pokemon çıktı. Bakalım Entei mi bu? Hayır, Entei değil. Bir Rattata sadece dört level. Acaba Entei'yi bırakıp bir Rattata mı yakalasam? Hayır, sanmıyorum. Pek hoş durmaz koleksiyonumda. Rattata şimdi beklesin. Ee, peki Entei şu an nerede? Entei kuzeyde, dağlarda takılıyor tek başına. Şimdi onu buraya getirmem gerekiyor. Aynı Raikou'yu yaptığım gibi Cherry Grove şehriyle Rota yirmi dokuz arasında gidip geleceğim ve o da bir süre sonra aramıza katılacak ve ben de onu Enk'le sıkıştırıp Poketop'u atmaya başlayacağım. Aynı Raikou'da yaptığım gibi. İlk önce onu bulmam lazım. Sonra Enk'le bir milyonluk atacağım. Sonra ardından bir taunt atacağım. Gücünü indireceğim ve Poketop atacağım. Aslında böyle anlatınca çok kolay gibi görünüyor. Ama uygulaması açıkçası biraz can sıkıcı, biraz yorucu olabiliyor. Bir de aceleciyseniz ya da, e, emülatörlerde hız tuşu ya da, e, konsollarınızda speed hack kullanıyorsanız o zaman gerçekten, e, kaç-, Pokemon'u kaçırma ihtimaliniz oldukça fazla artar. Çünkü, e, takip etmesi oldukça zor oluyor, hızları vesaire. Her neyse, Entei biraz inatçı çıktı. Raikou iki defa Cherry Grove şehrinin yanındaki Rota yirmi dokuza gelmesine rağmen Entei bir kere bile gelmedi. Ama o da yakın zamanda buraya gelecektir. Çünkü sürekli orada dolaşıyorsa buraya da gelmesi gerekir. Buraya daha önce hiç gelmedi. Yakında gelecektir. Tamam, yaklaştı. Acaba oradan buraya mı gelecek? Acaba geldi mi? Acaba burada mı? Hayır, kuzeyde. Hadi Entei, seni bekliyoruz burada. Birçok kişi seni buraya, Cherry Grove şehrine, Rota yirmi dokuza gelmeni bekliyor. Ama sen bir türlü aramıza katılmıyorsun.
Çok ama çok kırıyorsun bizi. Tamam. Ne? Aa, çok sinirlendim. Entei'nin buraya gelmesi lazım. Hadi kuçu kuçu gel buraya. Bak sana mama vereceğim. <laughs> Abi efsane bir Pokemon'a yaptığım muameleye bak. O bir sokak köpeği ya da evcil bir köpek değil. O efsanevi vahşi bir Entei. Ona böyle davranmasak iyi olur çünkü karşımıza çıktığında bizi patates edebilir. kırk level olduğuna bakmayın, o oldukça güçlüdür. O bir efsane Pokemon. O bir ateş köpeği. Ee, evet. Pokemon'un üçüncü filminde Entei vardı. Üçüncü filmini de gerçekten oldukça çok sevmiştim. Herhalde bunu o, o filmi de dokuz yaşında falan izlemiştim herhalde. Bayağı etkilenmiştim. Özellikle Entei'nin ve Charizard'ın e, savaş sahneleri çok ama çok etkilemişti beni. Zaten biz e, Pokemon camiası olarak Charizard'ı severiz. Tabii Charizard'la Entei gibi iki Pokemon'un savaşı da ayrı bir tat veriyor. Tamam, Çelikgöl şehri ve Rota yirmi dokuz arasında gidip gelmeye devam etmeme rağmen Entei buraya gelmemekte ısrarlı. Entei için kaç dakikadır ya da kaç saniyedir ileri geri yaptığımı bilmiyorum. Ama Entei hala buraya gelmedi. Karşıma çıksa onu yakalayacak mıyım yoksa yakalayamayacak mıyım? Ondan bile emin değilim. Boşu boşuna mı ileri geri yapıyorum bilmiyorum. Bu arada haritada, haritada arada Latias gözüküyor. Farkındasınız. Ama Latias Johto bölgesinde değil, Kanto bölgesinde. Evet, Entei sonunda Rota yirmi dokuza geldi. Artık onu yakalamaya başlayabiliriz. Pokemon'larımızın durumları nasıl? Şöyle bakayım. En başta zaten skill'leri yerinde. Pokegear'a tekrar bakıyorum. Entei burada. Tekrar yolun sonundaki çimenlere, Raikou'yu bulduğum yere gidiyorum. Aman Allah'ım. Burada bir bug var. Ih, oyun bug'a girdi. Bu çok ama çok kötü bir şey. Eğer ekranın siyah kısmına geçersem oyunum donacak. Şöyle bir ileri geri yapsam ne oluyor? Tamam. İleri geri yaptığımda sıkıntı çıkmadı. Ama bu bug geçti anlamına da kesinlikle gelmiyor. Evet, bug devam ediyor. Ben ne kadar böyle, e, ekranı kurtarsam da çimlerde vahşi Pokemon'la karşılaştığımda sıkıntı olacak. E, o yüzden şurada bir save yapsak fena olmaz. Evet, verilir yirmi sekiz dakika kırk sekiz, bak pardon yirmi sekiz saat kırk sekiz dakika olmuş. Pokédex'imde yirmi altı Pokemon varmış sadece. Ve rozetlerim on altı tane. Hiç fena değil. Save'imizi yaptık. Acaba burada oyun donacak mı? Çok merak ediyorum. Loot yapsam bile save yaptığım yerden o Pokemon'un orada olup olmayacağını bilmiyorum. Her neyse, oyunum donarsa Entei'yi buraya getirip devam edeceğim. Evet, oyunum dondu. Ah kahretsin. Entei'yi bulup hemen geri dönüyorum.
Evet, Entei'yi buldum. Entei sonunda aramıza katıldı. Ama bu sefer diğerlerinden farklı bir konumda, biraz daha kuzeyde. Yani bu yolun doğusunda, Raikou'yu bulduğum yerde veya oyunun bug'a girdiği yerde değil. Ee, o yüzden ne yapmam gerekiyor? Kuzeydeki tünele gideceğim. Evet, kuzeydeki tünelin çıkışında hemen çimler var. Eğer harita beni yanıltmıyorsa, ya da harita beni yanıltmıyorsa demeyeyim, ben haritayı yanlış okumuyorsam Entei'nin orada olması gerekiyor. Bu tünelin arkasında ve bazı oyunlarda dolaşan hayvanlar, dolaşan Pokemon'lar tünelden geçince yer değiştirirse de Pokemon Fire Red'deki gibi, bildiğim kadarıyla Pokemon Heart Gold'da yer değiştirmiyorlar. Evet, şu an tam üzerinde duruyorum. Vahşi çi-, e, çimenlere girdiğim an onunla karşılaşacağım ve karşılaşmaya hazırım. Savaş başlasın. Hayır, o Pokemon bu Pokemon değil. Bir yanlışlık var. Burada değil o. Sıkıntı ne anlamadım. Neden karşıma Entei çıkmadı? Aa, acaba haritayı yanlış mı gördüm? Tam üstünde duruyormuş gibi hissettim ben. Tekrar Pokegear'a bakmak istiyorum. Evet, şu an benim altımda. Onu görebiliyorum. Acaba yanlış çimenlerde miyim? Biraz daha kuzeye mi gitmem gerekiyor? Evet, bu olması lazım. Entei tam karşımda. Biraz önce neden karşıma çıkmadı? Hiç bilmiyorum. Her neyse, ben onu bir an önce yakalamak istiyorum. Bu arada Mean Look'u kullandıktan sonra Eng'i değiştirirseniz Pokemon'un kaçacağını söylemiş miydim? Mean Look sadece Eng, yani onu kullanan Pokemon sahada kaldığı sürece çalışır. Tamam. Tekrar Mean Look'la başlıyoruz. Sonra Taunt, sonra da Air Slash'ta onun gücünü olabildiğince azaltacağım. Ee, Raikou'ya iki defa Air Slash'ta vurmuştum. Ee, mantıken burada tek seferde vurduğum zaman gücü Raikou'nunki gibi olacak, yani sarıya kadar gelecektir diye düşünüyorum. Ne de olsa güçleri hemen hemen aynı Entei ile Raikou'nun. Yani, yani aşağı yukarı. Tamam. Ee, Taunt'u kullandık. Mean Look'u kullandık. Şimdi sıra Air Slash'ta. Umarım canını çok yakmayız Entei'nin. Gücü nereye gelecek? Sakın Fainted yapma. Kritik vurduğunu söyleme. Ha, neyse ki öyle bir şey yok. Entei de Stomp'u kullandı ve Taunt'un etkisi devam ediyor. O zaman ben de Poketop'u atmaya başlayabilirim. Bir Dusk Ball atıyorum. Saat yirmi iki elli yedi. Oldukça geç bir saat. Yani Dusk Ball'un etkili olacağı saatler, saatlerden biri. Taunt, Taunt çalışacak mı? Taunt lütfen devam etsin. Evet, Taunt devam ediyor. Ben de o zaman Poketop'u atmaya devam ediyorum. Bir Dusk Ball daha. Hadi Entei katıl artık aramıza. Bir. Aa, bir an iki üç gelecek ardından sandım ama gelmedi. Bu arada Entei Flamethrower kullanıyor. Entei'nin saldırıları da öyle herhangi boş saldırılar değil. Flamethrower'la bakalım ne kadar vurdu. Ee, ne kadar vurduğunu geçin ama Taunt'un etkisini kaybetmesi gerçekten çok kötü. Bir kere daha Taunt'u kullanarak bir round daha kaybediyorum. Şimdi tekrar Poketop'u atmaya başlayabilirim. En güzeli Taunt'un beş round sürmesi ama beş round sürme ihtimali de oldukça düşük.
iki ile beş round arası sürüyor. Bu bölümde defalarca söylediğim gibi. Her neyse, Poketop'u atmaya devam. Üstümde yüz on dokuz tane Dusk Ball var. yüz on dokuz Dusk Ball'la bütün Pokemon'ları yakalamak istiyorum. O yüzden Entei'nin bana daha fazla masraf çıkarmamasını tercih ederim. iki ya, üç bile olmadı. üç olacak sandım bir an. Ama üç olmadı. Tamam. O zaman ne yapacağız? Ee, bir tane daha Dusk Ball atacağız. Eğer gelmezse bir tane daha atacağız. Gelmezse tekrar atacağım. Tekrar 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 atarak eninde sonunda Entei'yi yakalayacağım. Entei'nin takımımda olmasını çok ama çok istiyorum. Ama Entei bunu pek istemiyor herhalde. Benim sabrımı oldukça fa-, sınıyor. Tamam, seksen üç H P'm vardı. Flamethrower'la elli gitse otuz kalır. Kritik vurmasın lütfen. Hayır, elli bile gitmedi. otuz gitti. O zaman bir round daha dayanabilirim sanki. Ee, umarım Raikou'daki gibi Eng kritik yemez. Kritik gelse elli beş H P de bize yetmeyecektir. Ah, sadece bir kere sallandı. Bu çok ama çok kötü. Fire Spin mi? Aa, hiç hoşuma gitmedi bu Fire Spin. Beni hapsetti. Pokemon değiştirmek gibi bir niyetim yoktu tabii ama her roundda Pokemon'un gücünün bu denli azalması benim için çok ama çok kötü. Neyse ki üstümde Full Restore vesaire vardır diye düşünüyorum. E, yok mu? Yoksa yanlış çantada mıyım? Tamam, Status Sellers'a bakalım. Full Restore. Full Restore. Full Restore yok. İnanmıyorum, o zaman ee, Hyperpod'la idare edeceğiz. Fire Spin'in de etkisini geçmesini bekleyelim bari. Yapacak bir şey yok. Evet, iki yüz H P ile, yani Hyperpod iki yüz H P vererek Engin gücünü fullleyebiliyor. Tamam. Ee, bakalım Entei Brand ne yapacak? Sadece saldırı skill'lerini kullanabildiğine göre Stomp e, ya da Flamethrower kullanacaktır. Aa, Fire Spin çok ama çok kötü oldu. Flamethrower'la otuz vuruyordu zaten. Fire Spin her round e, saldırmasa dahi on beş canımı götürecek. Neyse, Taunt'un etkisini geçmiş. O zaman ben hemen Taunt kullanıp Poketop'u atmaya devam ediyorum. Şu efsane Poke, şu köpeklerin güçlerini biraz daha, H P'lerini biraz daha azaltabilsem gerçekten çok hoş olabilirdi. False Swipe'ı Eng'e öğretemiyorum. Eng, yani benim takımda hiçbir Pokemon False Swipe'ı da öğrenmediği için Pokemon'un gücünü şu an Eng'le bire getiremem. Eng'i değiştirdiğim anda karşıdaki, e, Entei'yi, yani karşımızdaki Pokemon kaçacaktır. Her neyse, Dusk Ball atmaya devam o zaman, yapacak bir şey yok. Elimizdeki seçenekler belli. Kullanabildiğim Pokemon'lar belli. Kullanabildiğim Poketop'ları belli. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz. Dusk Ball'a güveneceğiz ve atmaya devam edeceğiz. Tamam. Eng'in yüz on üç H P'si var. Bu arada Vortex, yani Fire Spin etkisini kaybetmiş gibi görünüyor. Eng Brand Fire Spin'den kurtuldu. Bakalım Entei Taunt'tan ya da bu Poketop'undan kurtulacak mı? Tabii ki kurtuldu.
Kurtuldu. Konuşamıyorum. Kurtuldu. Tamam, bir Stomp daha geldi. Ee, hiç acımıyor Entei'yi. Neyse ki Taunt'un etkisi bayağı uzun sürüyor Entei ile karşılaşırken. Raikou'da o kadar uzun sürmüyordu. Raikou Taunt'tan çabucak kurtuluyordu. Ama Entei'yi, Entei, Entei takımda! Entei takımda! Nereye gidiyorsun? Sen kimden kaçıyorsun? Kimle karşılaştığını biliyor musun sen? Ben dünyanın en iyi eğiticisiyim. Yani karakter öyle. Ben değil, karakter. <laughs> Tamam, o kadar özgüvenli biri değilim. Onu öyle bir şey hiçbir zaman iddia etmem. iki yüz kırk dört nolu Entei. Volkan Pokemon ateş tipi dört yüz otuz altı nokta beş R B S. Wow. Bu da yaklaşık iki yüz kilo demek. iki yüz kilo çok değil mi sizce de? Bir köpek için bence oldukça fazla. Ama insan taşıdığını düşünürsek gayet normal. Ya filmde insanları taşıyabiliyordu. Her neyse, Entei'ye nickname vermek istemiyorum. Entei koleksiyonuma hoş geldin, aramıza hoş geldin. Ve böylece de bölümün sonuna geldik maalesef. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde Pokemon Efsane Avı devam edecek. Ve bir sonraki bölümde Suicune'u yakalayacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi Pokemon'lar.